Amcam civciviyle çay keyfi yapıyor. Civcivine patates yediriyor amcam. Bir büyümedi gitti bu da. Bunu artık böyle amca bu. Bu büyümez ha. Bunu al eve götür amca.
Buna özel bakım yapacağız. Yemek yerken çek onu yerken.
Ye bakalım. Kanaması durdu mu? Bir de buna buna bakım yapıyoruz ya. Aha şu yana ya vurmuşlar ama şurasına vurmuşlar. Ee, darbe almış.
Kaçırmış.
Ablaların dövdü mü seni? Hadi patatesini ye hadi. Telefonun video kalitesi güzel değil amca. O patsin yedi ha uşağım. Ver onu diğerlerini amcaya. Yumurta olarak sana geri dönüyor.
Bir lokma tavuk.
Koşun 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 patates yiyin.
Ya şöyle çek onu. Küçük mü görünsün. Yani büyük alayım yanıma. Aradaki farkı görelim. <laughs> Aradaki fark. Böyleyken böyle oldu.
Yok be, bu daha, daha küçük amca. Bu hiç büyümedi ki. Bunlar büyüdü. Bundan problem var amca yani. Genetiksel bir şeysi var bunun.
Ama bak yakışıklı bak. Güzel çilleri var. Bak.
Neyse yakışıklı amca ya.
Bak. Bak.
Serseri tavuk gibi duruyor.
Bak. Abisi görüyor musun? Bak ne güzel.
Ama bunun ayakları da sağlam amca. Bak bir sürü ayağı sakat sıkıntı olan var.
Sakat.
Bunun her şeyi sağlam, bir büyümedi bu.
Sakat sağlam duruyor. Büyüyecek büyüyecek abisi göreceksin. Geleceğin adamı bu olacak.
Şey yumurta yumurta kadını. İş insanı.
Yumurta kralı olacak. Gördün mü?
Ha, yum, iş insanı.
Bak bak.
Kızlar bu akşam bu kadar. Suyunuz dolu. Nereden baksan bir ton. Bir ton yarısı sirkeli. Oh bol bol iç. Follukları yarın doldurun. Tamam mı? Rıfkı sen orada yat oğlum öyle. Dana gibi yat. Üstün başın kirlenmesin aman.
Soba cayır cayır yanıyor. Kızlar hayırlı akşamlar, hadi görüşürüz.
Poz. Son poz.
Hey, maşallah maşallah. Kız senin Allah'ına kurban, maşallah bak.
Bak ya. Yakışıklığa bak. Gözlere bak. Merceklere bak. Bak. Yeni taktırmış.
Akşam kendini seyredeceksin YouTube'da. İzletirim sana.